Merhabalar, ben Nezi. Merhaba arkadaşlar, YouTube videosuna giriş yaptım. Bugün FNAF Coop oynuyoruz Roblox'ta. Yanımda Berat 5990 var. Hoş geldin Berat.
Hoş bulduk.
Tam bu
November 8th, 1980.
ben geçtim, umurumda değil çünkü. Amerika'daymışız. Cutscene vardı başta ama umursamadım çok. Tamam, ne yapacağız şimdi Berat?
İnan bilmiyorum. Ben hiç FNAF 2 oynamadım. Bir kere oynadım. Onda da zaten puzzle'lar falan geçti.
İyi, tamam. O zaman birlikte öğreneceğiz.
Evet, öyle sayılır.
Burası bu arada dükkan var burada.
Yani bundan maç ne satıyor?
Saat, tuzak, taser, bunları umursamıyorum ben.
Birinci gecede o kadar problem olmaz herhalde.
Bu ne lan? Puppet şey var burada. Ama dövmüşler bunu baya.
Ama Space'den maske takıyorum.
Aha, Mangle'a bak. Aa evet, fark ettim. Mangle'a bak.
Yaklaşmasak mı?
Niye lan? Bir şey yapmıyor.
Bilmiyorum, belki saldırıyordur.
Tamam, burayı açayım.
87 sıra bizim kafamızda olmasın da.
Tamam, burada yok. Bu arada Mangle mı yaptı 87 sırada? Ne diyorsunuz siz ona? Bence Mangle okey yapmış olabilir.
Bilmiyorum. Yani her çoğu kişi 87 Mangle yaptı diyor.
Evet arkadaşlar, siz de teorilerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Senden nefret ediyorum.
Ama şu çocuğun tatlılığı yok.
Senden defol ya buradan. Niye? Sen niye buradasın? Kim bu ya?
Ya sadece balon satan bir çocuk, niye sevmiyorum bunu?
Balon Boy, senden nefret ediyorum. Tipe bak. Tipe bak. Arkadaşlar burada bu yeni mikrofonla ilk video. O yüzden hemen bir aşağıdan like atıp abone olursanız sevinirim. Ve burada niye pizza var tuvalette? Neyse.
Zaten bunu. Zaten çıkalım bence.
Tamam, olur, çıkarım. Burası erkekler tuvaleti. Freddy'nin burnuna tıklayınca ses yok.
Şeye girelim mi?
Freddy'nin...
Parkan servisi.
Aa, ofis burası. O.
Evet, gider.
Merhaba Chica. Bu hareket ediyor.
En havalı Fox. Foxy'ye baksana.
Foxy'ye bak. Tamam, şimdi ben ne yapıyorum? Left CTRL'de. Ha, buraya ışık yakıyorum.
İşte normal FNAF 2. E ile kamerayı da açabiliyorum.
E ile de kamera açıyorum. Zaten puppet'ı tutmamız gerekiyor böyle.
Hmm.
Ben bunu susturuyorum bu arada, çok sinirim bozmaya başladı.
Arka oda, bir de arka oda var. Ne işe yaradığı hakkında hiç fikrim yok. İşte şey saklanma yeri gibi. Şey
Hiçbir işe yaramıyor, tamam kapa.
çıkıp alsak mı?
Saat şu an 1.
İki. İki bende.
Nasıl 1? Ha 2 2 tam. Evet 2'ymiş.
Şey yapabiliyoruz bir de. Kamerada böyle manzaramız gözüküyor.
Hı? Ha senin mouse'un gözüküyor. Oha çok iyi. Tamam okey, iyi şu an. Sıkıntı yok. Abi bir şey diyeceğim, birimiz böyle full şey yapsın, birimiz baksın.
Hmm. Olur. Ama enerji gerçi enerji gitmedi.
Sen full puppet'a bak. Kamera açınca enerji gitmiyor ki.
Unuttum.
Sen full puppet'a bak.
Hı. Kapıdan bakayım. Tamam.
Hatta ben direkt şurada dursam nasıl oluyor?
Yok yok yok.
Ben de bakacağım kameraya biraz.
Yok, Chica da yok. Chica ciddi.
Hep aynı anda farklı kameralara bakabiliyoruz.
Nerede?
Oğlum hepsi, hiçbiri yok ki. Hiçbiri yok.
Chica'yı da buldum.
Aha bir bekle bekle, biri geliyor.
Bonnie kayıp.
Aa burada ortada ortada ortada. Ortada Freddy.
Şu an maske takmamız gerekiyor mu acaba?
Hayır hayır hayır. Yürü. Oh, tak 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 tak. Heh.
Takmıyor. Kapat şunu. Gider misin?
Birazdan vent'e girecek bak. Kamera 6'ya bak.
Hı hı.
Kamera alttan ışık tut direkt. Kamera 6'ya bak. Kamera 6'ya bak. Yapabiliyoruz öyle bir şey.
Evet oluyor.
Aa girdi girdi. Çok maske. Oh tamam güzel. Aa nasıl öldün sen?
Maskeyi hareket ettirdim görmedim.
10 saat 5 bitmeyecek mi birazdan?
Saat 5 oldu mu? Tam verip okudum.
Bitti sonunda. Defolun lan, bak bak nasıl kaçıyorlar. Bak bak nasıl kaçıyorlar. İzle izle.
Ha, dümdüz çıkış o zaman.
Bak bak nasıl kaçıyorlar. Nasıl kaçıyorlar. Bak bak. Bak bak nasıl kaçıyorlar. Bak bak.
Evet. Çıkış nerede?
Yürüyün lan, yürüyün lan sahnenize.
Çıkış.
Yürü lan sahnene çıka sen de.
Sahneye çıktın.
Bye bye eski ofis.
Haydi let's go.
Evet arkadaşlar, yanıma iki tane daha enayi aldım. Şimdi devam edeceğiz. Ber 3 mü 4 mü onu söyleyin. 3 mü 4 mü?
3.
3 mü 4 mü?
Ekin abi?
3 oynayamıyorum ben.
Bana fark etmez, takılın.
Lan sen seçiyorsun.
Bana fark.
3 mü 4 mü?
Hı.
Yok, ben seçemiyorum. Host ben değilim.
Hayır yani sen hangisini istiyorsun?
Ya 3 o zaman.
Oy birliğini senin seçmen gerekiyor şu an.
Tamam, oy birliğiyle 3 oynuyoruz arkadaşlar.
23.
Amerika 2023.
100.
30 years after Freddy Fazbear's Pizza.
30 yıl sonra Fazbear kapağını. Tamam beyler. Şimdi ofisimiz direkt burada.
Oh. Ah.
Hadi gelin beyler, başlattım ben oyunu. Alo. Abi sen bir şey diyeceğim. Bu gece kimse yok ki.
Tam yine de bak sen.
Sonraki gece de görüşürüz o zaman. Evet arkadaşlar, yine geldik, buradayız. İkinci gece. Selamlar.
<sighs>
Birisi bak, birisi şunlarla uğraşacak.
Geliyor kam 9'da.
10'da.
Evet.
Şeyi bana salın, kamerayı bana salın. Birisi errorlara baksın full. Maintenance panele baksın full. Okey.
8'de.
Geliyor.
Vallahi geliyor bu arada. Kamera şu an 9'da olması lazım. Ben audio oynattım.
O Mangle'a kim bak?
Neyse 9'da şey. Audio error mu?
Audio'yu düzeltin, audio'yu düzeltin.
Video da gitti.
Tam düzeltin, birisi full düzelsin onları, onu diyorum işte.
Bekle.
Ses bas, ses bas, ses bas. Ses bas geliyor.
Ben.
Tamam tamam hadi.
Aa, vent'e girmiş, vent'e girmiş, sıkıntı yok. Kapattım vent'i ben. Vent'e bakın. Açmayın sakın vent'i. Kötü olur.
Dur.
Tamam çıktı
Berat.
Tamam ben.
vent'ten. Vent'ten çıktı, vent'ten çıktı. Kamera 9'da.
Nereye gidiyor?
Okey.
Çok iyi. Buyur, buyur Berat otur. Buyur Berat otur.
Niye kamera ona çektiniz şu an? İki tane var.
Kamera kötü mü?
Ventilation düzelt. İki tane Springtrap var. İki tane var Springtrap.
Şey olmasın. Bir kameradan diğer kamerada görüyor olmayalım.
Nasıl lan?
Kötü.
Ol neden yapıyorsunuz?
Abi hangisi şeyse onu düzelt. Tam kamera 10'da tut.
Tamam.
Vent'i kapatıyorum. Vent'i kapattım, kamera 14 vent'ini.
Bir şey geldi.
Bir daha gitti bu.
Bastım.
Geldi geri. Duruyor orada.
Bir geldi bana.
Kam 9'da, kam 9'da arkadaşlar.
Neden?
Hayır onda abi, onda.
Tamam.
Ama bu Spring Trek çok yavaş.
Oğlum normal değil mi?
<laughs> İkinci gecedeyiz normal.
Venti düzeltin, venti düzeltin. Venti düzeltin.
Niye hepsini tamir yaptınız gene?
Yok. Ben yapmıyorum.
Oğlum reboot all yapmayın.
Hocam.
Normal yapsanız daha hızlı.
Abi hepsini birden yapmasana. Manyak mısın sen?
Yok oğlum işte.
Abi videoyu düzelt. Teker teker düzeltsenize şunları. Ama hepsini düzeltmeyin böyle. Hangisi kırmızı yanıyorsa onu düzelt. Gerek yok.
Bir şey bozulunca işte hepsini birden düzeltiyoruz oğlum. Ne güzel.
Hepsini birden düzeltme.
Hepsini birden düzeltme.
Hepsini birden düzeltince daha yavaş düzeltiyor.
E tamam olsun. Geç olsun da güç olmasın.
Olsun işte.
Bunda geç olunca ölüyorsun.
Ne yapıyorsunuz siz?
Geriye mi video yapmaz?
Ben yapıyorum biraz bunları. Abi üçünü birden yapma. Allah'ım.
Anlaşamıyoruz.
Üçünü birden yapıyor adam. Yarım saat bekliyoruz şimdi bunu.
Oo. Oğlum iki tanesi error verdi.
İşte ne güzel ikisi birden düzeldi şimdi.
Tamam, ikisini yapsan daha hızlı.
Hayır.
Abi yine yapıyor reboot al. Tam sadece reboot al yap.
Video hatası.
Sadece reboot al yap, tamam mı?
Video hata verdi.
Otur burada. Ciddi diyorum bu arada.
Sen rahatta kal. Ben de o iş ya.
Öyle yaparsan okey.
Ben hallederim.
Öyle yaparsan okey. Öyle yaparsan okey. Full reboot al yapman lazım ama.
Eleman. Vent'te mi?
Vent kapalı zaten.
Arkadaşlar bu yok bu arada.
Nereyi kapatıyorsunuz lan?
Vent.
Geliyor.
Ora kapalı ya zaten. Aynı yeri kamera onda, kamera onda.
Bilmiyorum şu an.
Abi sana venti düzelt demedik mi biz?
Bu jumpscare at.
Ya düzelttim işte saniyesinde.
Ha balon boydan jumpscare yemiş bu ezikler.
Tamam çıktı Vent'ten, kapadım Vent.
Hadi tutun o zaman. Oh, let's go.
Ha bitti beyler, bitti.
Kolaydı.
Hadi.
Yuppi.
İyi çıkan gay.
Dakika sen
Baby, you got something in your nose. Sniffing that cake, did you feel the
Berat. Hayır.
Umut yapma şunu. Lan oğlum.
Al.
Yok.
Amerika 1983 bu oyun bana hikaye anlatıyor. Ben bilmiyorum sanki hikayeyi. Kapa şunu. Ha ben neredeyim? Arkadaşlar bunlar kanon değil bu arada. Yalan bunlar. Böyle bir şey yok normalde. Ha bu map yalan bu arada. Böyle bir şey yok ya. Bak bak.
Biliyorum da şurada Foxy falan vardı.
İngiltere bayrağı koymuşlar bir de şeye. Jeneratör bu arada garajda. Berat Berat gel gel. Berat burada dur. Tam burada dur. Bak ne yapmışlar, gördün mü?
Şöyle problem var bu oyunda. Bir kişi arkaya baksa diğer dört kişi ise bu oyun bozuk.
Tamam yapalım abi. Ben şeye bakıyorum.
Tamam ben ön kapıdayım.
Bakamıyoruz.
Ben anlamam ki.
Hepimiz
Ön kapıyı bana sal Berat. Ben diğer yan kapıyı bilmiyorum nasıl yapacağımı.
Tamam. Biri arkaya çıktı.
Abi CTRL'e bassak direkt ölmeyiz ki. CTRL'e bas full. Full CTRL'e bas. Beyler eğleniyoruz mu?
Arkaya çıktı.
<laughs> Eğleniyoruz mu?
Hiç.
Direkt basılı tutsanıza, niye spamlıyorsunuz? Basılı tutun.
basılı tutamıyoruz henüz.
Ben tutabiliyorum. O sizin probleminiz.
Ha, Umut sen kapıyı geç. Ben buraya geçeceğim.
Abi kapıyı neden tutuyorsunuz?
Orta kapıyı geç.
Bu oyun çok ez oluyor.
Orta kapıyı geç.
Kapıyı full tutarsanız yalnız. Ha bu arada ilk gecede Fox yok ki. Kapıyı bir süre yanlışlıkla kapalı tutarsanız zaten animatronik oraya ışınlanıyor.
Yo.
Umut öyle bir şey olmuyor.
Öyle bir şey oluyor diye biliyorum ben.
Yok. Animatronikler direkt ışınlanıyor ama onların belirli saati var. Kapıyla alakası yok. Oğlum bu fazla kolay değil mi böyle?
Allah! Ha bu arada ilk gecede Fox yok ki.
<laughs> Umut ne yaptın?
Nasıl girdi lan oraya?
Fazla kolay ya, fazla.
Umut ışık tut. Ne yapıyorsun?
Tutuyorum zaten.
Ne şu an peluş mu?
Evet.
Ay nasıl geliyor lan?
Chica geliyor.
Işık tut.
Geliyor valla. Gözünü kapamış geliyor oğlum.
Ah, ışık tutamıyorum. Çabuk biri gelsin buraya. Tutamıyorum. Çalışmıyor. Koltuk çalışmıyor.
Kapıyı aç! Kapıyı aç!
Ben bıraktım.
Oğlum kapı açık.
Tamam.
Kapı açık değilken şey yapamıyorsun. Işık tutamıyorsun Freddy'la.
Ha, öyle desene.
Kapının açık olması lazım.
Ben de bozuluyor sandım ışığın. Ya orada gitmiş en kolay Foxy'ye bakıyor. Bir de ona da öldürecekti bizi, biliyor musun?
Sol geldi mi?
<laughs> Evet.
Yok. Kanka ilk gece Foxy yok ki normalde.
Evet bu arada.
Saat kaç?
Niye Foxy var oğlum?
Ya benim şöyle bir sıkıntım var, tamam mı? Böyle ne yapacağımızı bilmiyorum ben. Anlamıyorum.
Abi bir şey yapmıyor zaten. <laughs> Çok basit bu yani. Kapıyı aç, kapıyı aç.
Hayır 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 hayır.
Kapıyı açsana.
Evet, evet.
Kapıyı açın oğlum artık. Ha.
Abi kapıyı aç. Hayır.
Aa.
Deniz ölmek istemiyor. Ya abi ne yapıyorsun?
İkisi de orada, ikisi de orada bakın. Oğlum gelsenize biriniz.
Deniz ölmek istiyor.
Gelin, gelin beyler.
Geliyor.
Kim geliyor oğlum? Kimse gelmiyor Umut. Boş yapma. O kadar fazla ışık tutuyoruz ki adamlar orada kalmış bu arada. Ekin abi kal sen orada.
Aa.
Kolaydı.
Yine bana 30 dakikalık, 35 dakikalık kayıt çıktı ya. Önceki videoda zaten 30 dakikaydı.
There's no doubt.
Hayır hayır kalsın bura.
Whether you were approached at a jump.
Bura güzel.
Kısmı videodan çıkar.
Eggs Benedict. Umut tek
Allow me to fill this somewhat
Aa.
başımayız.
frightening silence with some light-hearted fortunate closing of
Evet.
He evet.
Freddy Fazbear's Pizza.
Ventilation'da yürüyoruz
O zaman evet.
It was clear that our
şu an.
Ekin abi ne oldu?
robotic entertainers are rented out for private parties during the day.
O çıkmış işte direkt. Tamam.
This is the Ballora Gallery Party Room and Dance Studio, encouraging kids to get fit and enjoy pizza.
Çekil Umut. Tamam. Okey.
Let's turn on the light and see if Ballora is on stage. Press the blue button on the elevated keypad to your left.
Bakalım hemen. Bastım mı abi butona? Ballora yok abi. Tamam.
Press the red button now to administer a controlled shock.
Kölelik bu bu arada.
Maybe that will put the...
Kontrolü şok verelim hemen. Verdim kontrolü şok.
Let's check the light again.
Tamam bakalım.
Kölelik de yani. Kölelikte en azından kırbaç var.
Aha. Bu arada Sister Location ben hiç oynamadım.
Feeling like her old self again and will be ready to perform again tomorrow.
Sister Location oynamadan önce FNAF'ta oynuyorum. Ay Roblox'ta oynuyorum Sister Location'ı.
Now view the window to your right. This is the Funtime
İyi misin?
He.
Auditorium.
Bundan sonra gelmiyorsa artık gelmiş.
Evet, her şeyi çalmışlar bu arada.
Tamam. Çalmışlar ne oğlum? Remake işte.
On the other side of the glass is Circus Baby's auditorium.
Oğlum herkes buraya geldi.
Let's check the light and see what Baby is up to.
Ne? Umut ben niye yürüyorum?
Looks like a few of the lights are out, but we can fix that later.
No. Berat ne yapıyorsun?
Oğlum bunlar nasıl geldi buraya?
Let's encourage Baby to cheer up with a
İnternetleri yoktu bunların.
Berat ne yapıyor?
controlled shock.
Ne oluyor şu an?
<laughs> Berat.
Mission trigger. This gallery vent.
Ne yaptığını görsem mi? Hiçbir şey olmuyor bu arada. Bu gece ölmüyor.
Gördüm. Gördüm.
Aa bitirdik lan.
Aa bak gece bitti.
Oğlum iki tane AFK'yı 1v9 taşıdık bu arada.
Kanka ilk gece ölen yok ki.
Neyse arkadaşlar o zaman sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.